Ay Kainatçım daha 5 saniye önce baktın.
Olsun. Ben Şebnem'i merak ediyorum, arkadaşımı merak ediyorum. Geç oldu.
Tabii tabii. Kesin Şebnem'i merak ediyorsun. Kesin.
Geldiler.
Bakıyor mu?
Bakıyor. Ya Şebnem çok sağ ol ya.
Ya ne demek ya, bir şey yapmadım ben. Benim tek bir amacım var. Sevenler kavuşsun.
Ne konuşuyorlar bu kadar ya?
Hiçbir fikrim yok. Aa, ne yapıyorsun? Kolumu niye sıkıyorsun?
Fark etmedim.
Ben geldim.
Kızım saat kaç?
Bilmem kaç.
Ben sana ne dedim? Saat 10 dedim, bu kapıdan içeri girilecek demedim mi?
Dediniz. Ben de onda geldim.
Ne onu be? Saat 11.
Ah ya. Ben hep bunu yapıyorum biliyor musunuz? Yani ben neden? Çünkü Paris uygulamasında kaldım ben. Yani bir türlü yaz saati uygulamasına bağışıklık kazanamadım ondan.
Sen bu kızın dilinden bir şey anlıyor musun?
Yani başta biraz anlayacak gibi oluyorum ama sonra ipin ucu kaçıyor tabii.
Normal.
Kızım bari bir telefon aç. Şuradayım da buradayım da merak etmeyelim.
Heh işte onu yaparım Kazım amcacığım. Vallahi de billahi de yaparım. Bundan sonra dikkat ederim, geç kalmamaya da çalışırım. Tamam. İyi geceler. Görüşürüz.
Bir şeyi de anlayıver Aliye. Her şeyi benden bekleme.
Hay Allah.
Hi guys. Aa sen mi geldin?
Nasıl geçti?
İyiydi, fena değildi. Ya ben şu makyajımı bir temizleyeyim falan anlatırım.
Nasıl geçti yemek? Ne yaptınız? Ne konuştunuz?
Niye bu kadar merak ediyorsun ki?
Etmiyorum.
İyi. Kıskandın mı?
Ah, tabii ki de hayır. Yani siz iki arkadaşsınız. Niye kıskanayım?
Değil mi yani? <laughs> Kıskansaydın saçma olurdu zaten.
İyi geçti o zaman.
Yani işte yemek yedik, konuştuk falan.
Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Madem iyi geçti, <laughs> benim yok. Almila'cığım senin var mı? Merak ettiğin bir şey?
Yok, yok.
<laughs> Bu kadarmış bizim.
Güzel. Ay. Hadi yatalım.
Ben şey yapayım, <laughs> yatakları.